Bottas gibi işte yani e, bir fırsat bulamadı. Şimdi mesela Bottas, Bottas mı Hülkenberg mi?
Abi Bottas bence nispeten Hamilton'a yakın yarıştı ya. Bottas'ın mesela şu an Perez Bottas over the hill olmuş olabilir. İşleri bitmiş olabilir artık. Hülkenberg hazır daha formda olabilir. Ama abi Hülkenberg ben Bottas'tan Perez'den nasıl iyi diyebilirim ya? Bu kadar adam bilmiyor mu ya, elinde veri var bu kadar. Çok hani yıllarca Formula biri anlama, kavrama şeyimize çok ters. Yani o zaman geçmişten bir sürü adamı çıkarayım ben. Bu da iyiydi yani.
Ama daha iyisini almak için mi Bottas'ı aldılar?
İyi koltuğa otursaydı diyeyim. Nasıl?
Yani yani Bottas'ı Hamilton'a yakın olsun diye almadılar ki.
Ya ama bence yakındı. İyi oldu sezonlar, iyi açtı sezonlar falan filan da vardı.
İyi açtı sezon. Avustralya
Devamını bir türlü sürdüremedi falan hani.
iyi bir sıralama turu pilotuydu yani.
Ama mesela Bottas'a da baktığında yaşlı bir Massa'ya karşı da böyle hız olarak aman Allah'ım ya bunu da yok ediyor dediğimiz kadar o premium artık yüz mü diyelim, on üzerinden dokuz hızı olan bir adam da değildi zaten bence. Dönüp baktığımızda, analiz ettiğimizde. Ama Bottas mı Hülkenberg'in kariyeri mi dersen ya bu, bu bence çok tartışmaya açık değil ya.
Ya bence Hülkenberg Bottas'ın konumunda olsaydı daha iyi yapar, daha iyi iş yapardı.
Aşırı, o aşırı varsayımsal.
Ya tabii ki yani.
Yani otomobilin sana uymasına falan da çok alakalı da ben biraz şeye inanmaya başladım yıllar içinde bu pilot eşleşmelerinde.
Hani bilemeyiz.
Ya mesela şimdi çok geçmişten çok basit bir örnek vereyim. doksan dokuzda Frentzen dünya şampiyonluğunu oynuyor değil mi? Ya Jordan'da. Çok manyak bir hikaye değil mi?
Hı hı.
Yani Damon Hill eski dünya şampiyonu altı puan alırken Frentzen elli dört puan alıyor. Ya nasıl olabilir değil mi? Damon Hill de diyor ki ya sezon ortasında ben artık yarışamayacağımı anlamıştım diye bırakıyor. Kaçıyor. Bir anda hadi performansı onun uçtu gitti diye. Villeneuve kaybetmiş Frentzen. Geçen tartıştık. Sen Frentzen dedin mesela. E daha sonra aynı Frentzen Jordan'la son iki şampiyon yarışa şampiyonluk adayı gelen, belki biraz şansı yaver gitse Irvine, Hakkinen bir şeyler olsa şampiyon olacak Frentzen Trulli'ye de kaybediyor. Hani zamanlama yerler falan filan da çok önemli olmakla birlikte bir adamın iyi bir takımda olmasının, orada denenmesinin veya orada barınabilmesinin bir takım nedenleri olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bana bunu öğretti. O kadar iyi performanslar, inişler çıkışlar tarih boyunca var ki. Yani Montoya mesela Raikkonen yok ediyor. Yani bence gerçekçi bir projeksiyon değil. Otomobil ona o kadar uymuyor. Ama biraz da overrated oldu da oraya gittiğinde ortaya çıktı gibi.
Yani bir de o Montoya'nın disipliniyle alakalı biraz da.
Ya
Yani o tenis sakatlığı falan e, sözde.
ya evet de süremiyor ama Raikkonen kadar hızlı değildi işte otomobilde yani.
Değil tabii canım.
Ama hani ya anlatabiliyorum değil mi demeye çalıştım? Çok örnek veririm tarihten. O onu niye yendi? Mesela Raikkonen Vettel'in yanında değildi. Çünkü zaten belli bir yerden sonra performansının iyi olmadığını konuştuk.
Ya ben açıkçası Hülkenberg'in e, farklı bir e, kariyer şeyi olsaydı e, çok daha iyi yerlerde olacağını düşünüyorum.